Bana bir. O kılıcı atsana.
O da ilk önce öyle demiş. Sürekli onu diyor bana.
Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bugün ne yapıyoruz Eyüp?
Minecraft ve tek blok.
Hı hı. Amcamı da 6 ay önce anlatmıştım ya yavrum, geldi.
Evet. Beni sinir etme.
Dedi ki o akciğeri ağrıyor diye gitmedi hastaneye. Ondan sonra
Abi gelme bokunu yiyeyim, siktir ol git.
yok yavrum. Hani o da şey var ya, o da öyleymiş yavrum.
Aa, ne oluyor?
Adam
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız.
nefessiz kalmış.
Bizim kuş büyümüş Eyüp.
Dilini yutmuş yavrum.
Bizim kuş büyümüş.
He.
Aa, sıçıyor.
Yok, hastaneye yatıyorlar ya.
Sıçtı, oh my god.
Demiş ki ne diyecektim? Hani demiş ilgilenilmediği için demiş ölmüş.
Tamam.
Nefessiz kalmış demiş, can çekişmiş demiş.
<laughs> Ya. Arkadaşlar bunun kanalına abone olun.
Ama
Şaka şaka.
Eyüp,
Arkadaşlar tabii ki de abone olun.
arkadaşlar burada ya Eyüp şuradan geçemiyoruz.
Personel yavrum araştırılıyor, hani şey yapılıyor.
Mecbur kıracağız.
Çünkü
Arkadaşlar size şimdi bir şey söyleyeceğim.
bir dörtte ölüm diyor ama dörtte ölüm gibi değil yani.
Buradaki kişi var ya, bu kişi.
Hani dili böyle nefessiz kalmış yani babamla yıkamaya gitti ya.
Bu tam bir beyinci, o yüzden bunu aşağı atıyoruz. Beni öldürmüş. İntikam.
Oha lan, su ne kadar büyük.
İşte gastron demiş.
İntikam kanka, intikam. Dayım, Axolotl'una vuramaz. Axolotl'una vuramaz. Taktiği buldum.
Sağlıymış dilini de yani abdest alırken dilini demiş ters çevirmiş hani.
Kılıçla arkadaşlar kılıçla vuruyor.
Hani.
Axolotl'un yanına geçersem Axolotl'lara da vurur.
Vururum. Seni aksolot'u öldüreyim mi?
Kanka Axolotl. Kanka Axolotl'lar hasar yedi kılıçla vurduğundan.
O da şey omuzda amcam da ilkokulda çok az omuzum ağrıyor diye gidiyor.
Biz kötüyüz. Al aksolot. Al kanka.
Abuzittin'i dövdü.
Hani o midemin hani şey yapınca omuzum sallıyor diye gidiyor hani sırtıma doğru.
Kalın burada. Yardım edin. Oy çok hızlı kazıyorum ha.
Oh işte.
Doktor da diyor yani gel diyor
Onları
Ama
abi özür dilerim, özür dilerim Yusuf.
röntgen çekeyim seni.
Yusuf bu video başlangıcı mı? Yoksa birbirimizi tokatlama challenge mı? Oğlum.
sen niye bana vuruyorsun? O kalkanı bir çıkar bakalım.
En sonunda çekti omuzum maşallah yani hani biraz daha iyi.
Yoksa aksolotunu öldürürüm. Adam ol. Heh.
Ama bilmiyorum işte yani yarın ona
Şimdi al çiftleşin bakalım. Al bunu.
randevu aldım.
Ekmek yiyin.
Ondan sonra işte
Bunu sen ye. Çiftleşin hadi.
Bunlar ekmek yemez ki oğlum.
Bakırköy'ün hastane var ya işte o beyin cerrahisi.
Biftek yiyin.
Toprak.
Ondan sonra
Tek nasıl yerler oğlum?
Biftek de yiyin artık. Bir şey yiyin. Korkmayın.
Kanka göt yiyebilirler ama.
Tamam Eyüp, bekle. Neredesin? Heh, tamam. Bir dakika. Götünü kesiyorum. Kestim.
Götür.
Dıy. Arkadaşlar kaç.
Geri zekalı, geri zekalı. Bu çocuk harbi geri zekalı.
Ananı. La sudan kaç kere düştüm, ölüyorum. Evet arkadaşlar, iyi bir trollüyoruz. Part 1. Part 1. Ananı. Ananı. Mayno.
Kanka sana bir laf söyleyeyim mi?
Mayno. Nananine, nani. Arkadaşlar buraya gelmesine izin vermeyeceğim.
Ya arkadaşlar bu Yusuf her videoda beni aşağı atıyor. Ve adam gibi video çekmemizi engel oluyor arkadaşlar. Lütfen şuna bir şaka şaka.
Arkadaşlar burada Eyüp'ün kanalının açıklamaya atacağım. Oraya tıklayınca Eyüp'ü de kanalına abone olmayı unutmayın.
Adamsın kardeş.
Bakın arkadaşlar, öldürdüm.
Arkadaşlar bunun kanalına abone olmayın.
Arkadaşlar ben o linki siliyorum. Tamam mı? Oraya abone olmayın.
Ya oğlum.
Amen.
Arkadaşlar bunun kanalına abone olun. Ama sadece troll yapmadığına abone olun. Videolarında troll yaptığında abone olmayın.
Arkadaşlar şu an sesimi kapattım. Eyüp'ün arkasından böyle deyip altına sıçratacağım. Part 1. Easy.
Kanka alo, alo.
Alo geldim Eyüp.
Alo.
Tuvaletteydim de geldim.
Kanka bir Onur. Yeni su acilen. Ölmek istemiyorum.
Attım.
Burada canım için bekliyorum. Hadi yetiş su. Yetişti.
Arkadaşlar şu an trolleyeceğim. Arkasından doğru çıkacağım. Sesimi kapatmıştım. Duymamıştı beni. Şu an geliyor. Eyüp sen yapıyor. Ben de üst katta bir şeylerle uğraşacağım.
Tamam kanka.
Ben de şuradan bir sandığa bakayım ya. Sen şuraya doğru baksana ya. Yani.
Yani şuraya bakayım. Arkadaşlar korkutma zamanı.
Şey yok.
Eyüp ne yapıyorsun?
Kanka burada bir şey yok.
Eyüp bak şurada yağmur çok güzel yağmıyor mu? Şuraya baksana.
Kanka burası beni hipnotize eder oğlum.
Hayır Eyüp bak. Eyüp şurada.
Çok kötü.
Şuraya bak bir. Şuraya bak. Arkasını döndü mü?
Bakıyorum. Neresi oğlum ya?
Bu!
Sen beni mi kandırıyorsun lan?
Bu! Seni korkuttum Eyüp.
Ana bak yağmur damlası var. Kanka bak şurada yağmur damlası var. Lan lan lan.
<laughs>
Yağmur damlası sandım damla. Aa! Ben ölmem ki, ben ölmem ki, ben ölmem. Öptüm bay koydum say yallah lobi.
Hadi.
Öptüm bay koydum say.
Kaldık. Kaldık. Dayan, dayanıyor. Aa! Marino. Nanarino. Arkadaşlar Roblox videosu gelsin mi? Marino. Olamaz. Olamaz. Bir Bruno.
Geleceğim buraya.
Yo gelirim. Olamaz. Olamaz. Eyüp sen görürsün. <gasps> Ananı avradını.
Lamba ta ta ta
Arkadaşlar ben bunu trollemez miyim?
Troppi burbaloni luri loli tung tung tung.
Şey yaptı. Bence şey diyor mesela.
Bakın.
Şey demiş, bu Volkan vardı ya damat şey olan. Ondan sonra demiş ne oldu falan, ne oldu demiş, bir şey yok. Hocam demiş işte demiş. Virüs çıktı falan demiş.